Yapay zeka modelimiz veri tabanına yüklenen istatistikleri, takım yapılarını, önceki sezon performanslarını ve gelecek fikstür analizlerini işledi. Tüm bu bilgiler ışığında iki bin yirmi beş Süper Lig sezonunun şampiyonu olarak öne çıkan takım yüzde kırk iki ihtimalle Galatasaray, ardından yüzde yirmi sekiz şansla Fenerbahçe ve yüzde on sekiz ihtimalle Beşiktaş geliyor. Trabzonspor ve diğer takımlarsa kalan yüzde on ikilik sürpriz aralığı oluşturuyor. Yapay zekaya göre Galatasaray bu sezonda en güçlü şampiyonluk adayı olarak öne çıkıyor. Peki sana göre iki bin yirmi beşte şampiyon kim olur? Yorumlara yaz, tartışmaya katıl. Galatasaray mı tekrar zafer yaşayacak? Fenerbahçe mi bu kez ipi göğüsleyecek? Yoksa yeni bir sürpriz mi geliyor?